I'm sitting here in the boring room.
Kızım da trafiğe göre kullanıyorum ki ben. Yani kafama göre kullanmıyorum ki.
Ne hoşuna gitti Ayce? Annemin 60'a çıkmasın. Bazen 40'a çıkıyorsun, doğru.
Tamam da trafiğin yoğunluğuna göre.
I wonder how, I wonder why.
Arkadaşlar bu masaları, buraları hep topluyorum. Ayce ile beraber bayağı dağılmıştı.
Şuradaki şeyleri çıkardım ve düşünüyorum ki bunu buraya yapayım böyle. Diğerini de altına yapsam nasıl olur? Böyle bir Kurt Cobain posteri var ama gerçekten çok yıpranmış bir durumda. Ama bu poster şimdi Ayyüce'nin. Çıkarırsam ona çok ayıp edermiş gibi hissediyorum. Çünkü burası aynı zamanda onun da evi ve bu kadar fazla müdahale etmemeliyim. Bu böyle oldu. Bu da böyle. Nueren kitap fuarına çağırdı. Oraya gideceğim. Dilara da aradı, dedi ben de geliyorum, vazgeçtim dedi. Etüde kalacaktı normalde. Şimdi onu alacağız.
Yesterday you
Ağzını falan yokladım bilerek.
Vlog çekiyorum da. Arkadaşlar bu Dilara.
Kanka makyajım da yok Allah seni.
told me about the blue, blue
Arkadaşlar biz kitap fuarına geldik ve ben çekmeyi unuttum. Dilara 3000 liralık çek kazandı.
sky and all that I can see.
Şimdi Nueren'le Eren nereye gitti ya? Koşuyorlar. Bir yere koşuyorlar da anlamadık.
Yine selam vermeye
Bir bakalım onlara.
Bu değil mi?
Gerizekalılar.
Arkadan çok benziyordu.
Vloguma gireceksiniz bu arada.
Kombinim çek, outfitimi çeker misin?
Merhaba. Az önce matematikçimizi gördük zannettim.
3000 TL'lik çek yani kursun bir aylık taksidinin yarısı anca eder.
Değil. Her yiğidin harcı değil.
Is just a yellow lemon tree.
8 saattir dersteyim.
Şu çocuk
6 saattir dersteyim ve bizde teneffüs denen bir şey yok.
Bende de yok.
götüyle başı yer değiştirmiş.
Ya bilgisayara bakmaktan gözlerimin altları
Şey yapacağım diye korksam.
Liva'yı yürütecek mi?
morardı.
Yolcu 360 mı bizimkine bak.
Bizi gösterebiliriz.
Bisiklet uygulaması hangisi?
Arkamda kalırsınız. Orada yazıyor uygulama. Normalde hayır değil tabii ki.
Keşfet Aksaray mı?
O Aygün'ün uygulaması.
Kobis akıllı bisiklet var Kocaeli o.
Ya şey Kayseri ile ortak bizimki ya.
68 yaz 68.
Kayseri ile aynı 68 değil. Kayseri ile aynı bizimki. Kayseri'nin uygulamasıyla aynı uygulamayı kullanıyoruz.
Ne yaptı ki şimdi bu?
Ay karınca var takma.
Karınca üfledim.
Soy dedim salak.
Senin üzerine üflemiş olabilir.
Anam.
Bozukmuş.
Bak bak kıskanma Dilara'yı.
Hayır çok garip.
Oha.
Sana da yapayım mı?
Masa.
Nasıl yapılıyor? Ben de yapacağım.
Paybis mi?
Kaybis olabilir.
Tamam.
Şimdi şöyle küpeni getir.
Al.
Ya şey yaptım yanlışlıkla.
Açmana gerek yoktu orayı. Al tak şimdi. Tak şimdi.
Diğer küpeme de yapalım. Ama hepsini koparmış mı oluyoruz? Boş ver, yapmayalım gel.
Tamam.
Yere, kim attı yere?
Ne olabilir?
Sen attın değil mi?
Evet.
Tamam giriş yapıyorum.
Hı, tamam. Of çok iyi oldu ya. Tam İzmir çingenesi gibi oldu. <laughs> Al böyle.
52 saniye.
Koş koş eşek.
Diğer otobüslerde. Anlamadım niye koşuyorsun?
Yetiştik arkadaşlar. <laughs> Yetiştik arkadaşlar.
Mide suyum ağzıma geldi. O kadar açım ki. Ay pardon.
Bağırmasana. Oğlum burada zaten duruyormuş. Biz niye koştuk?
Dedim size. Yemin ederim.
O yüzden diyabetik.
Ağzıma pankreas sosu geliyor. Çok ciddi.
Pankreas sıvısı ne biliyorsun değil mi? Ödün oluyorsun.
Tamam. Şu an nereye gidiyoruz? Arkadaşlar hünnap ağacı bulduk. Sonra yerden topladık çünkü alt dallar hep yemişler. Yerdekileri yiyoruz.
Elmadan daha güzel bu arada bence.
Harika bir şey ama elmalar güzel. Hocaya geldik şimdi.
Ya da durdurdu, benim çok
Kör olası
Kör olası
çalışmıyordu.
caddelerde rüzgar.
çöpçüler.
İçerisinde 440 volt var.
Aklımda aşk var gece yarısında.
480 volt var. İki tane sarı kırmızı sarı kırmızı diyot var.
Esir yağmur var şarkı söylüyor.
Ben şiir okuyacağım.
Ben
Sinek olsun. İçinde bir kavanozun, kavanoz camdan olsun. Camdan erkek. Ki içinde beni görebilirsin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan, vazgeçtim çiçek olmaktan.
Sen Migros'a geldik.
Patates kokuyorsun.
Arkadaşlar.
Hayır bu kokuyor eşek.
Yani şu kokuyor sen değil. Ama yanından geçen birisi senden şüphelenebilir.
Heh. Patates kokmak kötü bir şey mi? Patates yemişim bariz. Şarkıları eve bırakıyorum.
I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around. And all that I can see is just another lemon tree. Sing!